Merhabalar sevgili boğalar, sevgili burçtaşlarım. Bu videoda 18 Eylül haftasını yorumlayıp beraber sizinle tarot açılımı yapacağız. Güzelce kartları karıştırdım. Hemen seçerek başlayalım. Umarım güzel bir hafta oluyordur sizler için bu arada. Duygusal olarak farkındalık yaşayabilirsiniz. Daha öncesinde farkında olmadığınız, size rutin gelmiş herhangi bir şey aslında ne kadar değerliymiş diye düşünebilirsiniz. Bir farkındalık oluşabilir bir anda. Sabit düşünmekten çıkmanız lazım. Farklı bir pencereden, geniş bir pencereden, özellikle iş hayatınız için söylüyorum, bakmanız, neler yapabileceğinizin farkına varmalısınız. Aynı zamanda birinin dualarındasınız. Bu bir kadın, anneniz olabilir, ablanız, eşiniz, yakın arkadaşınız, etrafınızdaki bir kadın size sürekli dua ediyor ve bu dualarla korunuyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Sezgilerinize önem vermelisiniz. Rüyalarınıza, bilinçaltınıza size gelen ne görüyorsunuz? Size ne mesaj verilmek istiyor? Buna gerçekten kafa yormanız gerekiyor bu hafta. Bu hafta gördüğünüz rüyaları kalkar kalkmaz bir kağıda yazın. Ve size ne söylemek isteniyor, ne mesaj almalısınız, nasıl davranmalısınız? Bunu içgüdülerinizle birleştirerek ve verilmek istenen mesajı içgüdülerinizle birleştirerek yapmanız gereken şeyleri bir an önce yapmanız gerekiyor sevgili boğalar. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlu haftalar.